Üşümüşsündür, al biraz kahve iç.
Neredeyiz?
Ömer'den başlayalım.
Ha?
Gitmemi mi istiyorsun?
Evet.
Olur. Ama gidersem donarsın buradan. Donarak ölmek. Öyle zannedildiği gibi iyi bir ölüm değil.
Ömer.
Ömer.
Bugün burada şimdi öleceğim değil mi ben? Yani sana ne dersem diyeyim. Hayatımda ilk defa bir kapının önünden eli boş dönüyorum. Ama iyi bir satıcı ne zaman boşa konuştuğunu bilir. O zaman senden başlayamam.
Öncesi de mi var?
Var tabii. Karım. Ben niye evlendim biliyor musun? Yakışıklı Serdar atladı, atladı, sonunda baygın Rahime'ye takıldı. Rahime de yakışıklıya abayı bir yaktı ki of. Serdar bunun annesinin mücevherlerini, gümüşlerini, evde ne varsa şak. Bu arada bir kaza oldu. Kazanın adını biliyorsun değil mi?
Eyşan.
Yakışıklı için sonun başlangıcı beyler. Ben demirlenmeye gelemem. Ben atlayacağım, zıplayacağım. Ben hovarda adamım arkadaş. En güzel yıllarım.
Baygın Rahime pek durduramamış seni.
Hayır. E zaten yarı ölüydü karı. Bir gün tam öldü. Neredeyse anlayamıyordum.
Eyşan'ı aldın.
Eyşan'ı aldım. Hayatımın en güzel yılları. Bak Eyşan'a sor, o da aynısını söyleyecek. Kovboy gibiydik. O kasaba senin, bu kasaba benim. Bir de namımız çıkmıştı. Yakışıklıyla küçük afet. Hey gidi hey, ne günlerdi.
Sonra?
Sonra kızımın aklını çeldiler. Büyüyünce haliyle oluyor. Küçük Rahime ile beni baş başa bıraktılar. Bahar yani. Kızın zaten bir ayağı çukurda. Bir nefes alıyor, iki almıyor.
Sonra?
Sonra işler kesatladı. Yakışıklı orada ama küçük afet yok. E küçük afet olmayınca da yakışıklıya iş yok. Nerede ulan bu kız, nerede, nerede derken ha, teyzesinin yanında. Ben de peşinden.
Eyşan'ı sen yollamadın mı oraya?
Sen öyle mi zannettin? Yok, bak bu da komik ha. Şimdi ben eve doğru gidiyorum. Bir baktım. Benim güzeller güzeli kızım yanında bir deve kuşuyla geliyor. Ulan bula bula bunu mu buldun derken burnuma bir takım kokular gelmeye başladı. Ben hemen hissederim oyunu. İşte sizden farkım bu. Ben öyle Kenan'mış, Ezel'miş, Cengiz'miş tırnağım olamazsınız siz benim. Ben kokuyu aldım mı hemen kurarım oyunu. İki ay dolandım peşinde. Her gün kuruyorum. Her gün kuruyorum.
Eyşan'ı nasıl kabul ettirdin?
Bak bu da güzel işte. Bizim Bahar bir yaşından beri hasta. Tabii Eyşan'a söylemedik. E bacak kadar çocuk o zaman.
Bahar'ın dosyaları çıkarttın. Bildiğin şeyi Eyşan'a yeniymiş gibi sundun.
Aynen öyle Ömer kardeş. Dahası da var, söyleyeyim mi? Şimdi cinayeti ben buna söylemedim. Bak hakkını yemeyelim. Bu yarı yarıya Cengiz'in fikriydi. Allah'a var. Onun da kafayı iyi çalışır. Biz buna söylemedik.
Ölmek üzere olan Bahar mı yoksa Ömer mi demen yetti zaten.
Hayatımın volesiydi Ömer. Hmm. Kızımı böyle oya gibi, inci gibi işlemiş. Bir görecektin. Tabii ya, sen gördün.
Uzaklara gittin. Param bitince geri döndün.
Aynen öyle. E yemiyorsun bari, ver şu çekirdekleri de son bir çitleyeyim.
Ondan sonracıma söyleyeyim. Sen çıktın piyasaya. Zehirledin ortalığı. Oradan giriyorum olmuyor, buradan giriyorum olmuyor. Sağlam çıktın ha. Baktım bu pazarda bana iş yok. Ufak ufak tam voltamı alıyordum ki...
Kenan sana bir teklif yaptı.
Yok, o değil de o saat. Dedi ki seni öldürürsem, yani sana çarparsam ne istersen. Yoksa sefalete devam. Atladım tabii.
Adam öldürmek başka bir şeye benzemez.
Çocuğum, bu benim ilk işim değil ki. Tecrübem var benim.
Kim?
Eyşan'ın teyzesi. Zaten karı kanserden ölüyordu. Bir takım bir yere yazılar yazmış. Bütün suçu bana yüklüyor. Yok, soygunu biz yapmışız falan filan. E ben de Azrail'e ufak bir destek attım. Ee, önemli bir şey değil ya.
Beni mi öldürecektin?
Evet. Ben sen sandım. Baktım biri iniyor arabadan. E, içkiliyim de. Dediğin gibi kolay iş değil yani. E, arabada canavar gibi basınca böyle.
Sonra gördün mü?
Gördüm. Son dakikada gördüm. Duramadım tabii. Ayrıca durmak istesem de durabilir miydim bilmiyorum. Kafam karışık o anda. Nasıl bir ses geldi böyle bir duysan. Hey. Yani kemik kırılması böyle tabanca atımı gibi bir ses böyle on tabanca yirmi tabanca böyle çat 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 çat.
Arkana baktın mı? Ölmüş müydü?
Yok.
Ama kimseyi aramadın.
Aramadım. Düşündüm ama sonra ya beni gördüyse dedim.
Ne kadar sürdü orada yolda ölmesi?
Bilmiyorum.
Bir saat. Kendi başına. Buz gibi betonun üstünde can çekişerek öldü kardeşim. Mert öleceğini biliyor muydu? Yoksa kurtulabilirim mi diyordu?
Mert'i bilirim. Kurtulmak istiyordur. O yüzden ambulans geldiğinde hala abi diyordu. Abi diyordu. Kurtar beni. Getirdim kardeşim sana. Bu adam vurmuş sana. Ne yapalım? Mert.
Vur da bitsin. Vur da bitsin Ömer. Dediklerimi dinlemedin mi? Ya beni mi yaşatacaksın? Benim gibi adamı mı yaşatacaksın? Vur da bitsin. Vur da bitsin. Ya, ya ben sıkıldım be kardeşim. Ben istiyorum. Vur da bitsin.
Hayır.
Ha?
Herkese sattığın ama kimsenin alamadığı bir şeyi aldım senden.
Ne? Hayır.
Evet.
Hayır. Çıkmasın. Sen öldür. Çıkmasın. Hayır. Şimdi öldür.
Öldürüyorum zaten. Yakışıklı Serdar.